Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda unsura göre özel takım nasıl oluşturulur ondan bahsedeceğiz. NX'imizin versiyonu son versiyon olan 1930 versiyonudur. Şimdi ilk olarak yapacağım şey yine buradaki MCS main makine sıfırını oluşturmak ve sonrasında parça ve kütüğü tanıtmak olacak. Şimdi geldiğimde Workpiece'ten makine sıfırım kalsın istiyorum. Workpiece'ten parçamı tanıtacağım. Parçam diyorum bu. Gelip Specify Blank'ten de kütüğümü tanıtıyorum ve buradan Bounding Block diyerek 0'a 0 bir hayali kütük atıyorum. Şimdi yapmam gereken işlem yine Program Order View olur, Machine Tool View'da kalabilirsiniz, fark etmez. Direkt gelip buradan Find Feature diyerek unsurları bul diyoruz. Parçam otomatik seçti. Tekrardan diyorum ki buradan Find Feature, unsurumu buldu. Şöyle kırmızıyla boyadı görebiliriz. OK dememle birlikte arkadaşlar unsurumu yakaladı. Unsuru hemen şuradaki Machine Feature Navigator kısmından görebilirim. Step 2 Hole alt 1 adında bir delikmiş. Çapım 30. Geldim. Sağ tuş yaparak Step Holder'e. Burada hemen altta Search Create Tool seçeneği var. Buraya gelip unsura göre özel takım oluşturmamı yapabilirim. Tıkladım. İki tane silindiri gösteriyor bana. Gelip buradan Create New Tool diyerekten tıklıyorum ve bakın takımım karşıma çıkıyor arkadaşlar. Unsura göre direkt otomatik olarak takımımı bana çıkarmış oldu. Add New Set diyorum. Buraya bir uzatma ekleyeyim. Sonrasında tutucumu ekleyip takımım unsurunu oluşturabilirim. Geldim. Add New Set dedim. Bakın çap 30, boy işte şöyle 50 yapalım. Şöyle bir uzatıcısı olsun. Gelip buradan da holder ekleyerekten yine kütüphanemizden library'den retrieve holder from library deyip geliyorum, milling drill takımı seçiyorum. Milimetre cinsinden OK dedim. İşte herhangi bir tanesine tıkladığımda eğer ki göremiyorsam ekranda şuradan preview'u açıp display demenizle birlikte tutucunuz da karşınıza gelecektir.
İşte şöyle bir tutucum olsun istiyorum. OK deyip takımımı şu şekilde ekleyebiliyorum arkadaşlar. Geldiğimde şuradan Machine Operation Navigator'a gelip Machine Tool View diyerekten takımımı burada görebiliyorum. Unsura göre özel takım oluşturma seçeneği bu kadar hızlı ve çabuk arkadaşlar. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.